Sayın seyirciler, meclis tatilde, okullar tatilde, adli tatil sürmekte ama ülke gündemi hızını hiç kesmeden her zamanki gibi fokur fokur kaynamaya devam ediyor. Haliyle bu yoğun gündem en ilgisiz vatandaşın bile ilgisini çekiyor. Buyurun izleyelim efendim.
Oy bacaklarım, bacaklarım fena ağrıyor. Ay galiba dış politikada yine resleşmeler olacak. Ay ay ay.
Dış politikada resleşme mi? Ne diyorsun anne sen ya?
Ay dur bak, avucum kaşınmaya başladı yine. Demek ki bizim kredi notu derecelendirmemiz artacak ha.
Kredi, kredi notu ney ney?
Derecelendirmesi, ay var ya hani Standard Poor's falan.
Standart ney?
Ay sen de çok cahilsin damat. Bak kulağımda çınlamaya başladı. Şu anda Pentagon'da Türkiye'den bahsediyorlar galiba.
Pentagon mu? Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Ee, anne Salih hadi yeme.
Kız Hamiyet.
Efendi.
Ya sana bir şey diyeceğim. Bu annen eskiden bacakları ağrınca yağmur yağacak. Yok efendim avcum kaşınınca para gelecek filan derdi. Şimdi garip garip şeyler söylemeye başladı ya. Pentagon diyor. Efendime söyleyeyim dış politika diyor. Yok efendime söyleyeyim kredi notu bilmem ne filan diyor. Bir ton şey söylüyor ya. Biraz saçmaladı, doktora mı götürsek acaba?
Ay Salih, kadın bütün gün televizyonda haber dinleye dinleye ülke gündeminden fazla etkilendi galiba. Huyu suyu değişti valla. Artık televizyon falan izletmeyeceğim ben buna. Ha.
Ya, ya izletme ya, vallahi izletme. Kopmuş gitmiş kadın, vallahi neler söylüyor. Bir duysam ben inanamadım ya.
Bak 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 bak, Leyla'yı havada gördüm Leyla'yı. Demek ki bu sene bir tane büyükelçimiz ülkeye geri çağrılacak. Anladın mı?
He anne he. Sen hadi yemeğe gel de biz yemek yiyelim. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Sayın seyirciler, yıllarca okuyan ama atanamayan öğretmenlerin işsiz kalmamak için özel dershanelerde üç otuz paraya çalışmaya mecbur kalması bir emek sömürüsüne yol açmaya devam ediyor. Buyurun izleyelim efendim.
Ay neyse halim çıksın falim. Ne gülüyorsun falımda Ayten teyze?
Aa, senin yüreğin kabarmış kız.
Ay kabardı teyzem kabardı. İki senedir atanıp da öğretmen olamıyorum. Kabarmaz mı?
Ay, ay, ay sana bir kısmet var, kısmet.
Ay Adana mı yoksa? İlk tercihim.
Yok, Adanalı değil ama böyle esmer, uzun.
Uzungöl Kız Meslek Lisesi.
Kız değil ayol, erkek. İsmi de O ile başlıyor. Artık Orhan mı desem?
Orhaneli İlköğretim Okulu mu?
Yoksa Osman mı desem?
Osmaniye Cumhuriyet Lisesi mi?
Ulan Osman değil. Orçun bu, Orçun galiba.
Orçun mu? Ay hayır ya.
Ne oldu kız?
Ya demek ki atanamıyorum. Özel Orçun dershanelerinde işe başlıyorum Ayten teyze. <laughs> Ay nedir benim bu şanssızlığım? <laughs>
Aa, nereye gidiyorsun ayol? Bak bak bak.
Orçun da senin gibi atanamamış galiba. Ona da bir yol görünüyor. Dayısının yanına Almanya'ya mı gidiyor desem. Zeliha! Kaçma kız! Seni de götürsün yanında Zeliha! Sayın seyirciler, ülkemizde okulların velilerin bağışlarıyla ayakta durduğunu herkes bilir. Bir tek yetkililer bilmiyormuş gibi yapar ve her eğitim yılı başında okullar velilerden bağış almamaları için uyarılır. Ama eksiklikleri gören veliler çocuklarını kıyamaz ve okullara yardım etmeye zorunlu ya da gönüllü devam eder. Buyurun izleyelim efendim.
Sevgili veliler, sevgili öğretmenler. Yeni eğitim yılımız on yedi Eylül'de başlarken kaynaşalım diye bu toplantıyı düzenledik. Şimdi veliler adına konuşmasını yapmak üzere Okul Aile Birliği Başkanımız Kombi Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Kombi Bey.
Merhabalar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Efendim çok kısa konuşacağım, vaktinizi fazla almayacağım. İnşallah bu yılda idarecilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimizle hep beraber başarılı bir yıl geçiririz efendim.
<laughs> E, Kombi Bey lütfen ayrılmayın. Diğer velilerimiz de sahneye gelsin lütfen. Evet, diğer velilerimiz okul panomuzu asmak için topluca bir hatıra fotoğrafı çektirelim değil mi? <laughs> Haydi Pencere Bey, e, Yağlı Boya Hanım buyurun siz de gelin. Oo, <laughs> Kiremit Hanım da gelsinler. Parmaklık Bey lütfen siz de gelin. <laughs> Tesisat Bey nerede kaldınız? Koş koş. <laughs> Evet hepiniz. Bayrak Direği Bey hoş geldiniz. Oo Karatahte Bey merhaba. Lavabo Hanım ne haber? Nasıl gidiyor? <laughs> Tesisat Hanım da gelmiş. Evet herkes buluştuk. Çok güzel. <laughs> E, e, efendim e, siz gelmiyor musunuz? Ne oldu? Niye orada kaldınız? E, pardon adınız neydi acaba?
Efendim benim adım Selahattin.
E, Selahattin?
Evet Selahattin. Efendim biz semte yeni taşındık. Oğlum da bir saat önce kaydoldu okula. Ama henüz bir bağış yapamadık. Yani okula bir şey de alamadık. O bakımdan diğer veliler gibi okula aldıkları şeyden oluşan bir adım yok yani benim. Şimdilik Selahattin diyelim o yüzden.
<laughs> Ya hiç sorun değil. En güzel isim de size nasipmiş vallahi sayın velim. Okulumuzun yeni bir Atatürk büstüne ihtiyacı var. Biz dört yüz elli liraya bir tane bulduk. E buyurun sahneye, buyurun yanımıza. Büst Bey buyurun buyurun. <laughs>
Sayın seyirciler, uzmanlar geçen yıl rekor kıran, bu seneyi ise durgun geçiren altın fiyatlarının iki bayram arasında tekrar artabileceğini söylüyor. Tahminler doğru çıkarsa düğünler yine çok can yakacak efendim. Buyurun izleyelim.
Anneciğim babacığım biz Necla ile evlenmeye karar verdik. Müsaadenizle gelecek ay düğün yapmak istiyoruz. Aa, iki bayram arası düğün mü olur ayol?
Olmaz tabii canım. Hele bir bayram geçsin bakarız.
E, iyi.
Ee, babacığım bayram geçti. Şu bizim düğünü yaparız artık değil mi? He?
Aa, kış ortasında karda kıyamette düğün mü olur hiç canım?
Tabii canım <laughs> donar. Yaz gelsin bakarız oğlum hadi.
İyi peki. Ee, baba yaz da geldi, artık şu bizim düğün olayını halletsek diyorum he?
Aa, <laughs> ay aşk olsun Furkan. Dedenin öldüğü ayda düğün mü yaptıracaksın bize? <laughs>
Ya anne ne alakası var? Dedem öleli sekiz sene oldu.
Ulan sekiz sene olmuş olabilir. Onun acısı hala içimizde biliyor musun? Hala içimizde.
Tamam o zaman. Ya anne baba bak iki sene geçti, yapalım artık şu düğünü. Kız bırakacak yoksa beni.
A- ama yani tam da kabotaj bayramı haftası oldu mu şimdi Furkan ya?
He oldu mu? Kabotaj bayramı bir geçsin öyle yaparız canım. Allah Allah ya.
Lan başlatmayın şimdi kabotajınıza ya. Ben haftaya bu düğünü yapıyorum kardeşim. İster gelin ister gelmeyin. Delirtmeyin insanı ha.
Ben sana kabotaj bayramını yemez demiştim hanım.
Aman başka bahane mi kaldı sanki uyduracak? Neyse bir yerlerden borç harç para bulup geline bir burma bilezik takacağız artık, ne yapalım? Başka çare kalmadı.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.